Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en beceriksiz insanlara bakacağız arkadaşlar. Bu tarzda daha çok video gelmesini istiyorsanız kanala abone olun ve like atın arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız hemen başlayalım. Ee, abi elin gidiyor. Neyse. Aa!
O neydi lan?
Abi! Çok kötü oldu. Uh, uh. Ah! Ah!
Mükemmel bir atlayış.
Allah'tan ölmedi. Ah! Ablanın saçı gidecek. Arkadaşlar. Ay. Abla yalnız çok fena korktu.
Kargalar, karga, kargalar beyinsiz olduğu için.
Gidiyor. Yaşar. Alkış. Mükemmel bir atlayış.
Abi kargalar beyinsiz olduğu için böyle.
Ha. O. Koş koş koş.
Ablam
Ma ma ma. Annem. <laughs> Aa, bir santimetreyle kurtuldu. Oy. Bir milim milim arkadaşlar, milim. Of, çok fena kurtuldu.
çok şanslı adam.
Ölmedi. Çok dünyanın en şanslı adamı. Biz burada komik şeyleri çekiyoruz. Gülme ve challenge yapıyoruz. Bu? Evet.
Yanlış bir şey ekledik herhalde.
Adam ölüyordu.
İnşallah. Yani
Bir de hiçbir şey olmamış gibi. De at de. Allah.
arkadaşlar orada o ne oldu ya?
At resmen fırlattı kızını. Araba gidiyor. Çarpacak. Arabanın tekerlekleri. Bu kim? Aa! Domino mu? <laughs> Adam çok yaptığından pişman olmuş gibi böyle ya. Abi sen onu düşünemiyor musun?
Adam salak gibi.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar. Ee, buna şaşırma. O a a a a a. Adamın neresinin geldiğini görüyor musunuz? Resmen oh my god ya. Çok fena.
Adam çıldırmış.
Evet, yarış. Oha. Bir şey diyeceğim. Ben şunu anlamıyorum. Böyle yarışlarda motordan düşüyorlar da böyle nasıl ölmüyorlar? Yaralanmıyorlar. Herhalde güvenlik şey, o kıyafetler bir şekil. <laughs> Evet, ne oluyor? Evlilik. <laughs> Damat rezil oldu.
Dün rezil oldu ya.
Düğünü başka bir güne er, erte, erteleyin. Gaz abi gazla. Abi yalnız arkandan ateş çıkıyor.
Yok artık.
Bir şey diyeceğim. Bu videoları çekiyorlar ya. Abi bunların olacağını nereden biliyorsunuz ya? Vallahi anlamadım. Ee, gidiyorsun bak. <laughs> Abi önüne mi baksaydın? <laughs>
Kız belini kırdı ya.
Evet abla, belini kırdın. Geçmiş olsun. Seni bir hastaneye gönderelim biz. Oha!
Kazayı geçirdin abi.
Abi şimdi bir ton masraf yani. Niçin bunu yaptın ya? Abi o kadar hızlı sürme bir, iki.
Bu
Yok anlayamıyorum.
bir de böyle bir tane yol yapılır mı ya?
Abi yani bir de bir hızlı sürdün. Bir de çok komik gibi çekiyor bunlar da.
Harbi ya, akılsız gibiler.
Adama yardım etsene. Oha iki kişi. Abi bak yapma. Aa, aa. Bak sana daha kötü bir şey olmadı.
Bir
He bak abla suya cumhur.
Lan.
Daha da kötü <laughs> olmamış.
Bunun daha da kötüsü yok.
Abi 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 abi. Aa, oh, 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 oh. Abi geçmiş olsun.
Ne oldu ya? Öldük mü? Şimdi oldu.
O.
O ne biçim şey?
<laughs> Abi kahveye koyamıyor ya. Rüzgardan dolayı su bardağı değil de şeye gidiyor ya. Abi yok sen koyma.
Bence sen evde koy daha iyi.
Aa bak. Ben de bunu hep yaşıyorum ya. Çok da şaşırmadım. Bir de gülüyor. Ağlıyor muydu? <laughs>
Bak öyle gitme.
Hayır.
Az kalsın çarpıyordu.
Araba kendi kendine gidiyormuş. Adam son anda durdurdu. Al. Abla. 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 He ağlamıyormuş. Aa, abi sen ne denedin?
Abi sen panda taklası mı denedin?
Abi e, ters taklatmaya çalıştı. Abi abi bak dikkat dikkat dikkat. Ben dedim. Neyi suluyor?
Buradaki olay.
Can you open the door?
Hayır düşecek.
I think you got it.
Hayır, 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 hayır. Dur. Gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Bu arada benim kaç canım kaldı ya? Ana. Ben güldüm basbasa. <laughs> Are you ready?
Abi çarptı.
Bir, iki, iki, üç. Ne oldu? O. Aa!
Ulan.
Bir dakika, başlarda izleyebilir miyiz onu? O neydi?
Abla kendisini ye.
A abla attı. Bu abla tuttu. Ayağı kaydı. Abi. <laughs> O devrilmedi. Abi devrildi. Aa bak öleceksin. Ablaya yardım edin. Abla öldü.
Abi Cristiano Ronaldo açıldı.
Abi resmen yani siz delisiniz.
Abi inanmıyorum. Abi.
Delisiniz değil mi? Delis, delisiniz değil mi?
Abi.
Delisiniz. Değil misiniz? Değil mi? Delisiniz. Vallahi bunları yapmak sizin için ben deliler.
Abi Cristiano Ronaldo açıldı.
Ben niye böyle konuşuyorum? Ben niye böyle konuşuyorum? Bilmiyorum. Devam edeceğim. Bundan sonra videolar böyle çekileceklermiş.
Abi.
Bundan sonra videolar böyle çekileceklermişim.
Ronaldo.
Ee, bir dakika. Biz nerede kalmıştık?
Abi.
Ben bulamadım da. Ee, Alo.
Ne gerek vardı?
Ne gerekti şimdi? Aa! Abla ne oldu sana?
Tamam.
Aa.
Güzel. Adam kafasını kırdı ya.
Abi bir dakika, bir dakika.
Adam kafasını kırdı.
Ee, sen tamam mısın? Evet değil. Ee, traktör batıyor. Abi. Çıksan mı oradan? Abi çık. Ee, <laughs> abi suya bas. Sudan. Ee, abi çarpacaksın. Ne yapıyorum ya ben? Ee, arabanın sürttü abi. Bir bakın. Aa. <laughs>
O neydi öyle ya?
Aa. Delireceğim şimdi ya. Abi yapam, abla yapamıyorsan yapma. Evet ben yapamadım. Bak yüzü. Abi bak sana gelmedi, ona şu gelmiş.
Aa, ne güzel. Aynı bu ablalar gibi oldum. Abi telefonunuz gitti abla.
Baby daddy's here. Ooh. Really? He's right
Bir de çocuğu ka- kandırıyor ya. Baban geliyor. Ee, gelmiyor. <laughs>
here. Oh no, he's sliding.
A, kayıyor.
He's standing on the stool. He's right there. Do you see his white car?
Geri gel.
Hi, Dada.
Selam babası.
Ağaca çarpma sen.
Oha. Araba gidiyor arkadaşlar. Araba kayıyor.
Araba.
Ee, oha. Buzu kırdı. E, öbür buzlar da kırılıyor.
Nasıl bir
Ya bunlar salağın yani deliler ya. Oh my god diyor. Abi yanında çöp kovası var. Çarpma. Çöp kovası değilmiş de posta şeymiş. Ee,
bir şey düştü orada.
evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee,
Tamam.
abla bak tişörtü abla ka abla
Sen de şöyle bir orada kalacaksın.
abla o çok güçlü, yapma. Abla.
Abla tişörtünü yırtılacak.
Abla bak. Pişman olacaksın yaptığına. Yapma işte. Ah.
O neydi?
Balık. Balıktan korktu. Aa, kamyonet. Kamyonet. Oha. Abi, a, a, dur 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 dur. Au.
Dur dur.
Araba gitti.
Last few pieces.
Güzelim araba gitti.
Bak. Puzzle bozulacak. Masa düştü.
Oh, Rolls in!
Al işte.
Dikkatli ol.
Ne yaptın?
Dude!
Hayır.
Akılsız mısın?
Oo. Oha.
Abi sen
Ee, evet, oha dememeliyim. Oh my god. Polislerin arasından adam bayağı iyi kaçıyor. Abi kaç. Oo ben
çamurdan çamurda çamurda kaydı.
ee...
Güzelim kıyafet gitti ya.
<laughs>
Headshot.
Headshot oldu. Adam yatıyor.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge yaptık. Ben zaten yapamadım her zamanki gibi. Gerçi her zamanki diyorum ama bu ilk. Neyse arkadaşlar, bu serinin devamı nasıl gelmesini istiyorsanız kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.